Gidip gelemem Özgürtünden Sümeyye. Da gidip gelemem Özgürtünden Sümeyye. Kimin hakkı var ki beni böyle üzmeye? Kimin hakkı var ki beni böyle üzmeye? Dönmüşsün neye yararı, gelsen ne faydası var? Belli ki aramızda aşılmayan dağlar var. Dönmüşsün neye yararı, gelsen ne faydası var? Gör şimdi aramızda aşılmayan dağlar var. İsmail Başkanım, Konyalılar, ihtiyar delikanlılar, hoş geldiniz, sefalar geldiniz, Şahbazlar, Ağazlar. Konya hoş geldiniz. Sen benim yıldızımdın, iyi dinle bu sözü. Sen benim yıldızımdın, iyi dinle bu sözü. Bir yıldız kaydı diye yas tutar mı gökyüzü? Bir yıldız kaydı diye yas tutar mı gökyüzü? Dönmüşsün neye yararı, gelsen ne faydası var? Belli ki aramızda aşılmayan dağlar var. Dönmüşsün neye yararı, gelsen ne faydası var? Gör şimdi aramızda. Mevlüt Aga. Yakınken koymadık mı mesafeler araya? Yakınken koymadık mı mesafeler araya? Amin der miyim senden gelen duaya? Şen Der miyim senden gelen duaya? Dönmüşsün neye yarar, gelsen ne faydası var? Belli ki aramızda aşılmayan dağlar var. Dönmüşsün neye yarar, gelsen ne faydası var? Gör şimdi aramızda aşılmayan dağlar var. Harikasınız, ellerinize sağlık. Böyle çok değerli insanlar görüyorum aranızda, ihtiyar delikanlılar. Asıl Erol Başkanım, Erol Yarak hoş geldin. Yine benim Hacı abim hoş geldin. Şimdi bunlar misafir olduğu için Akçabatlar zaten burada. Misafir olduğu için onları söylüyorum. Evet. Şalpazarı, Tonya, Akçaabat, Giresun, Gümüşhane, Torul, Kürtün, Vakfıkebir. Sırayla söylüyoruz bakalım. Yalnız eller havada görüyor. Gel bakayım, bana. Giydi fistancığını belli ki asallı. Giydi fistancığını belli ki asallı. Onu sevdaya deli, gönlüm ağır asallı, gönlüm ağır. Onu sevdaya deli, gönlüm ağır asallı, gönlüm ağır. Akşam yaylasından su içtim yudum yudum, su içtim yudum. Akşam yaylasından su içtim yudum yudum, su içtim yudum. Şimdi bir savaş çıksın, ilk sevdamı vururdum, ilk sevdamı. Şimdi bir savaş çıksın. Ulan!
Güneş gelip de çöker sigaralardan başkaya. Güneş gelip de çöker sigaralardan başkaya. Tükendin ay ömrümü günleri saya saya günleri. Gene tükendin ömrüm günleri saya saya günleri. Atacağım sevdamı Tonya Fol deresine, Tonya Fol deresine. Sevdamı atacağım Tonya Fol deresine, Tonya Fol deresine. Hala rastlayamadım sevdanın iyisine, sevdanın iyisine. Hala rastlayamadım sevdanın iyisine, sevdanın iyisine. Sıra sıra tünelleri geçtim Gümüşhane'den. Sıra sıra tünelleri geçtim Gümüşhane'den. Öyle mi sanıyorsun vazgeçer miyim senden, vazgeçer miyim? Öyle mi sanıyorsun vazgeçer miyim senden, vazgeçer miyim? Torun yolu kürtüne varıyı döne döne varıyı. Torun yolu kürtüne varıyı döne döne varıyı döne. Gelirse keyfi bilir, gelmezse keyfi bilir. Gelirse baş üstüne, gelirse baş. Gelmezse keyfi bilir, gelmezse keyfi bilir oy. Gelmezse baş üstüne de, gelmezse baş üstüne. Daha eskisi gibi düşkün değilim sana. Ya kız eskisi gibi düşkün değilim sana.
Helal olsun kendini de unutturdun sen bana. Unutturdun sen bana. Ses gelsin ulan. Senden ayrı duramam oy, ayrılırsam, ayrılırsam da duramam. Ayrılsam da duramam, ayrılsam da duramam. Senden ayrı kalamam, ayrılsam da duramam. Küllenmiş bu ateşi kız başkasıyla yakamam. Başkasıyla yakamam oyo. Kuş olup uçmaz mıyım da sevdama varmaz mıyım? Kuş olup uçmaz mıyım? Dağları aşmaz mıyım? Deseler yarın geldi vay, koşup sarılmaz mıyım? Koşup sarılmaz mıyım? Koşup sarılmaz mıyım? Ne yapıyoruz? Ortayı boşaltıyoruz. Tek halka horon. Haydi bakayım Kayabaşı. Evet. Bu arkadaşımızın kayboldu. Şuradan görüyorsanız lütfen arkadaşımızı bulun. Adı ne senin? Söyle bakayım.
Berkay.
Tamam, sen burada bekle. Gel otur bakayım. Otur. Hop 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 hop. Bas arka tarafı. Mevlüt Kanlazoğlu. Gel. Horonu bağlıyoruz. Yavaş yavaş bağlayalım horonu.
Paraları bunu helal olsun sana. Gel. Kara söğütün dalı da döküldü yaprakları. Nasıl eyledin beni dış kapının mandalı? Nasıl eyledin beni dış kapının mandalı? Duydum ki pabucumu dama atmışsın ama. Sen o yalanlarını gel anlat külahıma. Duydum ki pabucumu dama atmışsın ama. Sen o yalanlarını gel anlat külahıma. Sen o yalanlarını gel anlat külahıma. Sen o yalanlarını hop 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 hop. Yavaş yavaş horon açalım. Mevlüt Aga. Haydi bakayım Kayabaşı. Parol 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 parol. Ulla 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 ulla. Lütfen şöyle ayrı ayrı olmasın. Horonu birleştirelim. Rica ediyorum şu horonu birleştirelim. Bakma durgunluğuma, kız böyle olduğuma. Seni sevda etmezdim, geldi bir boşluğuma. Seni sevda etmezdim, geldi bir boşluğuma. Duydum ki pabucumu dama atmışsın dama. Sen o yalanlarını gel anlat külahıma. Duydum ki pabucumu dama atmışsın dama. Sen o yalanlarını gel anlat külahıma. Sen o yalanlarını gel anlat külahıma. Sen o yalanlarını hop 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 hop. Helal olsun bravo, bravo. Mevlüt Aga idare sende.
Gel abi gel. Aramam ne tarafta, unuttuklarım rafta. Doğancılı muhtarı. Yüz girme havalara, senden çok var etrafta. Yüz girme havalara, senden çok var etrafta. Duydum ki pabucumu dama atmışsın dama. Sen o yalanlarını gel anlat külahıma. Duydum ki pabucumu dama atmışsın dama. Sen o yalanlarını gel anlat külahıma. Sen o yalanlarını gel anlat külahıma. Sen o yalanlarını hep beraber elleri göreyim. Sırıp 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 sırıp. Bitti gönlümün yası, iyileşti yarası. Yeni sevdacık ettim, ha geldi sırası. Neşem keyfim yerinde, dası var dası. Bu sene bozacağım sevdalık orucumu, yıllardır ödüyorum sevdalığa borcumu. Bu sene bozacağım sevdalık orucumu, yıllardır ödüyorum. Hop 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 hop, la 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 la. Karaman Özkan.
Evet, protokolda Sayın Kaymakam Beyimiz ve belediye başkanımızı, komutanlarımız varsa tabii ki en değerlerimizi horona bekliyoruz. Haydi bakalım lütfen sizleri horona bekliyoruz. Başkanım, kaymakamı.